Uhu! Sahne benim yerim diyenler burada mı? Sahne benim yerim diyorsan o zaman doğru videodasın. Hadi videoya başlayalım. Bugünkü konumuz çok çok önemli arkadaşlar. Çünkü bugün ne konuşacağız biliyor musunuz? Hepinizi çok ilgilendiren bir konu. Neden ajansa kayıt olmalıyım? Daha doğrusu hangi özelliklere sahipsem ajansa kayıt olmalıyım diye bir videoya başlıyoruz. Bu bence <laughs> ajansa kayıt olmalı mıyım diye düşünen herkesi ilgilendiren bir video. Çünkü hangi özellikler sizde varsa e, ajans sizin için uygun bir yer, ona bir bakalım istiyorum. Şimdi bir e, bu videoyu böyle birkaç gruba ayıralım. Bir, küçük çocuklar. İkincisi büyük çocuklar. Üçüncüsü gençler. Yani üç ayrı bölüme ayıralım. Şimdi üçünde de kriterler birazcık farklı ama bazıları ortak nokta. Onun için baştan sona kadar izlemenizi öneriyorum. Şimdi küçük çocuklarda, yani bebek ve küçük çocuklar diye düşünelim. Şimdi bebeğiniz rahat ise, böyle güler yüzlüyse, işte böyle etrafla iletişimi iyiyse, mesela iki üç yaş grubu için de aynı şey, onları da küçük çocuklar grubuna ekliyorum. Ee, o durumda ajans sizin çocuğunuz için şahane önemli bir yer. Çünkü e, firmaların küçük çocuklarda baktığı tek şey, bakın tip, mip vesaire hiçbiri önemli değil. Zaten bebekler olağanüstü güzel oluyor yani hani o da ayrı bir konu. Ee, ama tek ilgilendikleri şey tabii ki çok e, rahat, çok pozitif, çok güler yüzlü, çok enerjisi yüksek çocuklar, bebekler istiyorlar, öyle söyleyeyim size. Bebek yaş grubu dediğimiz işte sıfırdan bu arada, yani bizim bir aylık, üç günlük benim mesela sete gönderdiğim çocuklarım falan var. Ee, onun için sıfırdan e, dört yaşa kadar bu genellemeyi yapıyorum bu yaş grubu için. Sevimli, tatlış, böyle pozitif, insanlardan çok yabancılık çekmeyen, işte böyle daha böyle iletişim güçlü, böyle birazcık hani e, kıkırdak. <laughs> Bunlar böyle benim deyimlerim ama siz anlıyorsunuzdur ne demek istediğimi. Çocuklar bence çok çok uygun. Bu minnoşkolarda tipoloji vesaire zaten hiç önemli değil. Sadece sevimli olması bizim için gayet yeterli. Peki e, bu minnoşkoları nasıl oyuncu yapabiliriz ona bakalım. Layla Şirin Ajansı'nın Instagram sayfasından e, bizim orada başvuru formu var, onu doldurabilirsiniz veya D M'den iletişime geçerekten bana fotoğraflarını ve bilgilerini atarsanız uygun mu değil mi ben oradan bir bakıyor olacağım. Bu bir. İkincisi, şimdi gelelim orta yaş grubuna. Şimdi burayı çok daha dikkatli dinleyin çünkü en kolay aslında bebeklerdi. Bebekler çok kolay yani orada işte sadece az önce bahsettiğim özellikler yeterli. Ama ve lakin gelelim Orta yaş grubu. Şimdi burası biraz daha alengirli. Onun için dikkatli dinleyelim. dört ila on iki on üç diyelim. Yani teen, teen yaş grubu altı grubu ilgilendiren bir konu. Şimdi arkadaşlar burada artık çocuk tanıtım verebiliyor olması lazım. Burada kendini ifade edebiliyor olması lazım. Burada oyuncu olmayı istiyor olması lazım. Bakın bunun altını çizmek istiyorum. Lütfen veliler böyle zorla siz istiyorsunuz diye çocuğunuzu ajansa getirmeyin. Çünkü zorla getirilen çocuğa zorla oyun verdirtemiyoruz. Bu bizim için büyük bir risk. Ama rahat bir çocuk ise, mesela böyle kamerayı açtığınızda hemen böyle bir poza geçiyorsa, ondan sonra iletişimi yine güçlüyse, mesela ezberi iyiyse, böyle pırıl pırıl bir enerjisi var ise, o zaman bizim için bulunmaz bir nimet. Çünkü biz o çocuklarla çok rahat çalışabiliyoruz. Çünkü bu yaş grubu yapımcılar ve yönetmenler sadece şuna bakıyor. Ben bu çocuğu sete aldığımda ezber yaptırtabilir miyim? Enerjisini yüksek tutabilir miyim? Çünkü sette yani çocuk mesela ağlamaya başlarsa, ben istemiyorum istemiyorum falan diye tutturursa yönetmen ne yapar? Ona bakıyor, anlatabiliyor muyum? Bundan dolayı e, enerjisinin yüksek olması çok önemli. Bu işi çok istiyor olması çok önemli. Yani en azından diyorum ya, bunun istediğini nereden anlayabilirsin? İşte kamerayı açtığınızda böyle pozlara giren, hemen böyle güzel bakışlar atmaya başlayan çocuklar var ya. Onların hepsi mesela bunu yapabiliyor, öyle söyleyeyim size. Ama mesela böyle kamerayı açtığınızda ağlayan, istemiyorum falan filan, kapat mapat yapan çocuklar oyun da vermiyor, öyle söyleyeyim size. E, ezberi e, önemli. Küçük çocuklarda tabii bu biraz daha az olabilir ama büyüdükçe ezber yapabilecek kapasiteleri olması gerekiyor ki işte senaryo vesaire falan filan e, ezberleyebilsin. Şimdi gelelim en çok soru gelen gençlerden. Gençler inanılmaz çok soru geliyor. Bu yaş grubu da işte, hadi ben on beş diyeyim ama bunu on üçlere kadar falan, teen yaş grubuna kadar düşürelim. on üç yaş ve üstünden bahsediyorum. İşte yirmi beşler falan bizim zaten en üst çalıştığımız yaş grubu. Yani on iki üstü yirmi beşe kadar diyelim. Şimdi arkadaşlar bu yaş grubu e, bence böyle sadece sevimli diye seçilmesi çok mümkün olan bir yaş grubu değil. Yani siz sadece sevimli olmanız yetmiyor. E, sadece ezber yapabilmeniz yetmiyor. Sadece işte çok istiyor olmanız da yetmiyor. İşin içerisinde bir tık, en azından böyle bir doz muhakkak ve muhakkak oyunculuk eğitimi koymanızda fayda var. Neden bu önemli? Ya da bir tiyatroya gitmeniz. Ya bu işlerin içerisinde birazcık dahil olmanız önemli. Neden önemli? Çünkü şöyle düşünün. Bir tanıtım veya bir senaryo vesaire çekeceksiniz. Sadece ezberlemiş olmanız yetmiyor. Hani oyun kabiliyeti, onun içerisine girmeniz, o hissi aktarmanız, oradaki o duyguyu aktarabilmeniz bence çok çok önemli. Ha diyelim ki bulunduğunuz yerde mesela oyunculuk kursu vesaire yok veya böyle bir destek alacak durumunuz veya okulunuz çok ağır vesaire falan yok. Tamam, o durumda ne yapabilirsiniz? Sosyal medyada benim gibi ve bunlar bu arada dünyada da bir sürü kişi bunu yapıyor, sadece Türkiye'de değil.
eğitim videoları da var. Mesela ben Sonsuz Oda'nın eğitmenlerinden biriyim. Benimle birlikte işte Çağan Irmak, Demet Akbağ, işte e, Harika Uygur, yani sektörün çok önemli kişileri orada eğitim veriyor mesela. Mesela bu tarz eğitimleri takip edebilirsiniz ve çok komik paralara. Ha böyle bir paket valla en son beş yüz T L miydi neydi? Yani öyle öyle düşük ücretlere falan, çünkü paket satın alıyorsunuz gibi falan söyleyeyim size, aylık ödemesi gibi gibi. E, veya işte e, bulunduğunuz yerde ayrı eğitimler alabilirsiniz veya dediğim gibi e, bu tarz paketlerden yararlanabilirsiniz. Veya en kötü ihtimal YouTube'da çekilen onlarca video var. Onlara biraz zaman ayırıp oradan destek alabilirsiniz. Hani en azından firmalar, yönetmenler vesaire ne istiyor, ne tarz çekimler yaparsanız işiniz kolaylaşır, onları öğrenmiş olursunuz. Bir de gençler bana tipolojiyi çok soruyor. Çünkü burada çocuklardan biraz daha farklı durumlar söz konusu. Şimdi arkadaşlar gençlerde bir ne olmak istediğiniz önemli. Mesela karakter oyuncusu olmak istiyorsanız karakter oyuncularında işte kilosu da çok gerekiyor. İşte çok uzun boylusu da çok gerekiyor. Çok kısa boylusu da çok gerekiyor. Böyle mahalledeki teyze de çok gerekiyor. Ne bileyim işte bakkal çırağı rolü içinde birileri. Yani her tipoloji aslında çok uygun karakter oyuncularında. Ama biz genelde biliyorsunuz star yetiştiren bir ajansız ve işte Alina Bozu, Miray Daner'i, Hafsa Nur Sancaktutan'da ne bileyim böyle onlarca e, star yetiştiren bir ajans olarak bana işte star nasıl olabilirim dediğinizde kilonuza dikkat etmek zorundasınız, sporunuza dikkat etmek zorundasınız, tipolojinize dikkat etmek zorundasınız, minik minik bakımlarınıza dikkat etmek zorundasınız. Bunlara dikkat etmek zorundasınız arkadaşlar. Bir star kolay yetişmiyor. Çok iyi bir görüntüye sahip olmak zorundasınız. Bunu bir altını çiziyorum. Tabii ki burada şeyden bahsetmiyorum. O da bazen yanlış anlaşılıyor. Böyle botokslar, botokslar asla. Ee, işte bir açın starlara bir bakın. Yani oradaki tipolojilerden az çok bir fikir sahibi olabilirsiniz. İşte kilosuna bir bakın. Zaten bunlar Google'da çok kolay arkadaşlar. Yani bunları buradan anlatmama gerek yok. İşte ne bileyim ben tipolojilerine bir bakın, bakımlarına bir bakın. Hani hiçbir star böyle botoks harikası gibi falan öyle bir şey söz konusu bile olamaz. Erkeklerde de işte sporunuza, kilonuza vesaire dikkat etmek zorundasınız. Tabii ki oyuncu olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Layla Şirin Ajans Instagram sayfasından bana ulaşıyorsunuz. Gençlerle ilgili Teen Agency iki sayfadan da ulaşabilirsiniz. Sorun değil. Ve e, bize fotoğraflarınızı ve bilgilerinizi atıyorsunuz. Biz unutmayın ki sıfır oyuncuları star yapan bir ajansız. Eğer ki siz de işte ben sıfır bir oyuncuyum ama oyuncu olmak istiyorum, nereden başlayacağım bilmiyorum diyorsanız e, doğru adres burası. Bir de neyi unutmuyorsunuz? Beğeniyi lütfen unutmayın, takibi unutmayın, işte zili mili vesaire açın çünkü farklı videolarda yüklediğimde onlara da e, bence kulak vermelisiniz diye düşünüyorum. Hepinize kocaman kocaman sevgiler. Görüşmek üzere.